Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu benim kendi hesabım değil. Şimdi arkadaşlar ben yeni bir hesap oluşturdum. Onda birazcık kupa kastım. Ve 37 tane kutu biriktirdim. Şöyle size göstereyim. Şöyle. Bayağı fazla var yani. Ardından Koala Nita alacağız arkadaşlar. İşte bunu yapacağız bakalım. Ve bu arada arkadaşlar açmadan önce ben hiçbir şey yok neredeyse. Hiç açmadım kutu. Jesse kupa yolundan, Poco bir savaş kutusundan. Barley'i de sakın bağlayınca şey oluyor. Geliyor, siz biliyorsunuzdur. O zaman ben açmaya başlıyorum. Bakalım ne çıkacak. Bekliyoruz. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mega kutudan 5 yazdı. Böyle bir şans var mı? Geliyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar geldim. Yine pardon. Şimdi açmaya devam ediyorum. Ama hala nasıl bir şey gelmez. Neyse en azından Koala Nita olacak. O da iyidir. Dur şöyle. Ha, tamam. Evet. Bakalım hala bir şey çıkmadı. Hadi. Bu ne ya? Aha sonunda bir altı ya. Gele gele bu mu geldi? Gele gele bu mu geldi 20 kuttan? Ciddi misin ya? 20 kuttan gele gele bu mu geldi? Tamam. Bunu da aldık, 40 elmas oldu. Tamam. Şimdi devam edelim. Bir ne yazdı? Nasıl? Ver hemen bula işte. Tamam verdik. Tamam devam edelim. Ay, ciddi misin ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben mi şanssızım arkadaşım ya? Ya. El Primo mu? Hayır ama böyle bir şey olamaz ya. Bunu vereceğine daha iyi şeyler verseydin ya. Ne olacaktı Supercell? Ne olacaktı? Neyse devam edelim hadi. Ver hemen işte bula ver. Ya. Hadi acele et. Hayır ya.
Arkadaşlar daha geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi alıyoruz buradan. Aldık Koala Nita'yı. Koala Nita geliyor. Koala Nita geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmeden önce ben bir şuradan Koala Nita. Evet arkadaşlar, ama dur dur. Heh. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.